Genelde çok şükür tutmuyor yani. Ama doğaçlama sen daha iyi ilerliyorsun.
2021 yılında köyümdeki birisi sayesinde bu projeden haberdar oldum. Ben de zaten küçüklük hayalim olan hayvancılığı çok istiyordum, yapmak istiyordum. Hele ki köyümde daha da istekliydim buna. Böyle bir projeyi duyunca ve okuyunca çok hoşuma gitti. Bütün özellikleri de sağlıyordum. Ondan sonra Tarım ve Orman Bakanlığı'nda çalışan birkaç kişiyle görüştüm. Başvuru yaptım. Başvurum onaylandı. 6 tane büyükbaş hayvan aldım. İkinci yılım bitmek üzere. Doğum yaptılar. Şu anda 12 tane var elimde. 6 tanesini sattım çünkü erkek hayvanları satıp yem, herhangi bir ihtiyacını karşılıyorum onunla. Bunu daha da büyütmek istiyorum. Çok da istekliyim. Daha da modern bir şekilde yapmak istiyorum bunu. Köyüme de örnek olmak istiyorum. Hatta ilçeme, belki ilde. Tarım müdürümüz, bakan yetkilileri, bütün herkes çok destek oldular. Çok kolaylaştırdılar işimi. Çok teşekkür ediyorum hepsine.
Projenin bakanlığımız açısından en önemli yaklaşımı uzman ellerimizin, yani bu konuda zaten eğitim almış olan teknik altyapısı bulunan bu kardeşlerimizin üretimin bizzat içinde olması, hem uyguladıkları kendi başarılı örneklerle üretime katkı sağlamalarını, bunun dışında aynı zamanda çevrelerine de örnek olmalarını sağlayıcı bir proje olması açısından bakanlığımızca son derece önemsenen faydalı bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hayvancılığın yaygın olarak uygulandığı bölgemizde üreticilerimizin barınak şartları, bakım besleme, hastalık yönetimi ve mücadelesi gibi verimliliğe doğrudan etkisi olan bu tarz konularda geleneksel uygulamaları nedeniyle hatalı yaklaşımları ve eksikliklerini farkına varmaları açısından bu tarz örnek modellere ihtiyaçları olduğunu düşünüyoruz. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak belirttiğimiz hassasiyetleri gidermeye yönelik köylerimizde ciddi bir eğitim çalışmasını bir yandan yürütüyor. Eksikliklerin ortadan kaldırılması açısından da farklı projeleri uygulama gayreti içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz.